Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şansın şişesini ağzıma almıyorum arkadaşlar bundan sonra. Şimdi nereye gidelim bilmiyorum. Bimasakti mavi bölgeymiş. Katulistva'dan mezarlığa geçebiliriz ya da Obsur'a geçebiliriz. Birazcık daha şöyle ilerleyelim de atlayacağım sonra. Tamam, yeterlidir artık. Obsur'a gitmeye karar verdim bu arada. 49 kişi başlamışız. Umarım güzel bir maç bizi bekliyordur. Güzel, güzel bir maç. Kötü değil. Güzel, güzel. Kendimi nasıl anlatabilirim? <laughs> Nasıl dilediğim şeylerin gerçek olmasını sağlayabilirim diye düşünüyorum şu anda. Sağ taraftaki rampadan direkt Obsur'a gideceğim. Katulistva'ya da biri geldi bu arada. Onu gözden kaçırmadım. 49 kişiydik. Ne ara 46'ya indi bu sayı? Okey, ok boomer. Öncelikle şu kutuyu açmam gerekiyor. Al bakayım. Oo, siz süper mis gibi. AK, AK. Bir dakika, içeride bir şeyler gördüm. Hemen onları da alayım. Mis gibi silahlarımız hazır. Obsur'dan da kalan loot'umuzu yaptık mı? Cillop.
A few moments later.
Güzel bir şekilde lootlandım. Alabildiğim her şeyi marketten aldım. Kimse karşıma çıkmadı arkadaşlar. O yüzden kendimizi tekrardan Bimasakti tarafına fırlatıyoruz. Aa, bir dakika. Aşağıda garaj tarafında buz gördüm ama yeni mi eski mi ondan emin değilim. Yine de bir bakabiliriz. Araç. Güzel. Nazara nazar değdi. <laughs> Nasıl espri ama falan. Kulağınız kanadı biliyorum, <laughs> susuyorum. Neyse arkadaşlar. Şuradan 2 dakika bir kask koruyucu alalım. Çünkü gerçekten önemli bir detay kask koruyucu. Ondan sonra Bimasakti'ye gidebiliriz. 20 kişi var. Umarım ki sayımız güzel olur. I hear the thunder coming down, watch you rain on me. A, E, A, rain on. Hi bitches. Arkamda araçlı biri var. O uzaklaştı sanki ya da aracından indi. Emin değilim. Bu da aha araçla hala. Bir saniye, şu el topunu alabilir miyim? Teşekkürler ama bunun mermisi yok. SMG atmamız gerekiyor. At bakayım şunu. Al bakayım onu. Okey. Aha. Dur bir saniye. İnmiş aracından. Uy, 251. Vorrah ve AK birleşince gerçekten kafa vuruşları böyle insanın içini eritiyor arkadaşlar. İçini mi eritiyor? İçinin yağlarını. İşte ne deniyorsa ya. Üf, şunu da şöyle değiştireyim. Okey. Let's go.
Lan dur. Hello.
Quadra kill.
Ela. Bir şey diyeceğim, nazar değmesin. İlk killerimiz çok güzel kafa haklamasıyla gitti. Tü tü tü. Oo. TT şarjörü ve AK. Dur, TT şarjörünü al bakayım. Soluğu da alalım. Mis. Biri geldi teleferikli. <laughs> Önüme rakip çıkıyor, inanılmaz. Hayır, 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 hayır. Ronaldo olmaz. <laughs> Bu da kafadan gitti.
Dominating.
Of, 5 kilimiz var, çok iyi. Bu buzların hepsini de alabilirsem tadından yenmez şu anda. Bir kez daha bomba atmam gerekiyor. Tamamdır. Şimdi marketten alabileceğim bir şey var mı bilmiyorum ama leş sesi alabiliriz, orası bir kesin. Nerede? Alan dışından geliyor şu anda. Bir bakalım. Evet. Neredesin? Where are you? Gördüm. Kuleye çıkmazsın umarım. Yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor ama. Bir de hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Yukarı çıktı bu bu arada. Çıkmış yani. Merhaba.
Unstoppable.
Of yahu. Nazar değmesin. Nazar değmesin. Tü tü tü. Hayır. Kafa yerim, kafa yerim. AC 80'den hep kafa yiyorum. <laughs> Dur. Aha, sıçış. Sıçış. Buz kıran. Buz kıran var. Ne yapacağım? Bir dakika. Şu an bir taraflarım tutuştu arkadaşlar. Ne yapacağım konusunda pek bir fikrim yok. Buradaki nereye kayboldu? Sorabilir miyim? Nereye kayboldun? Nereye kaybolmuş olabilir ya? Körüm.
Rampage.
King gitti. Arkalandınız. Oo, eklenti de bulduk. Alandan biri gelecek ama biz hafiften şöyle ilerleyelim. Bir de birisi buz kıran atmıştı. Ona da bir bakmak istiyorum. Çünkü bana tehlike arz ediyor ve gördüm. Gördüm, bak nasıl pusuyor. Buzu kırsana. Ay, Skyler'ım yokmuş. Ben de diyorum niye buz kırmıyor. Hadi çık bakayım. Bak. Bu yaptığınız olmuyor arkadaşım. Kim sıktı bana? Hayır. Abi ya, her maç istisnasız arkalanıyorum. İstisnasız. Gel bakayım.
Killing spree.
Tamam, bu öldü. Hala arkamda biri var. Arkamdan sıkan.
Nasıl ölmez? Hayır, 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 hayır. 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 Ay çıldıracağım. Yok. Böyle bir heyecan yok. Bomba atacak değil mi? Kesin bomba atacak. Benim kırıp çıkmam lazım. Tabii önce bir soluk basmam lazım. Bak biri buz kıran atıyor. Ama tutmuyor. Ay mega kit. Evet evet, şu an çok ihtiyacım var. UMP'nin nasıl tutukluk yaptığını gördünüz mü? <laughs> Bir ton buzum vardı. Hepsini de harcadım. Ay çıldıracağım ama. Gerçekten çıldıracağım. Neyse ben alana giriyorum artık. 9 buzum kaldı. Daha fazla harcamak istemiyorum. Çok sıkıştım. Aşırı heyecanlandım. Kalbim küt küt atıyor şu anda. Kesinlikle bir soluklanmaya ihtiyacım var. O yüzden bir uzaklaşıyorum ben meydandan. Şimdi tekrardan geldim. Kendimi soğuttum. Benim arkamdan sıkan buz kıranlı vatandaş. Neredesin? Onu bir halledemedik. Aşağıda bir yerlerde birileri kesin var ama bilmiyorum. Keşke mini oavım olsaydı, gördüm. Seni gördüm. Şimdi. Evet. Çok güzel. Hemen şurada köşede bir pusacağım 2 saniye. Kitimi basayım. Arkadaşlar loot diyeceğim. Okey. Oynayışıma bir şeyler oldu bu arada çok heyecanlandığım için. Evet, o buzlar bana lazım. SMG de lazım. Çok güzel. Mis gibi. Alanı yukarıya vermiş. O yüzden direkt yukarı gidelim. Hiç. Bak. Bu buz kıranlı aşağıda bu arada. Bir saniye. 10 saniye var. Görünmedi. Geliyor. Ya da gelecek. Her ne yapıyorsa şu an. Soluk yok ya arkadaşım, soluk yok. Çıkmıyor ki bu da. Neyse. Yavaştan şöyle yukarıya doğru gidelim arkadaşlar. Bak çıkmıyor şu anda. Hadi çık bakayım. Güzel. <laughs> Bunu taradım biraz. Alana girdik. Diğerini de gördüm. Tamam, bir dakika. Bir şurada bekleyeyim ben arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşım senin yerini biliyorum bu arada. Haberim var yani. Hiç boşuna saklanma. İkimiz kaldık. Bu heyecan nedir arkadaşlar? Bu heyecan nedir? Dostum yerini biliyorum. Bekleme orada hiç boşuna. Şuradan bomba fırlatmaya çalışayım. Varmadı değil mi? Aha varıyor. O zaman bomba atmaya devam edelim.
<laughs> İşte bu. Mükemmel ya. Oy oy. Neydi bu maç arkadaşlar? 52 puan. Keşke her maçımda böyle güzel puan alabilsem. Hemen kalite kontrol 12 kill 3500 hasar. Güreşçi ve ezci tagimiz var. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.